Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye'nin yerli balistik füzesi Tayfun'un Rize Artvin Havalimanı'ndan 3. kez test atışı gerçekleştirildi. Atış testi sırasında %100 başarı kaydedildi. Savunma sanayinde %100 yerlilik hedefiyle projeler üreten Türkiye'de, bu alanda her geçen gün bir yenilik yaşanıyor. Roketsan ve Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından geliştirilen Tayfun füzesi, Türkiye'nin en uzun menzilli füzesi olarak kayıtlara geçmişti. Bilindiği üzere Roketsan ve Savunma Sanayi Başkanlığı, Roketsan tarafından geliştirilen Tayfun için 18 Ekim 2022 tarihinde Rize Artvin Havalimanı'nda ilk kez test atışı yapılmıştı. İkinci test atışı ise 23 Mayıs 2023 tarihinde yine Rize Artvin Havalimanı'nda gerçekleştirilmişti. Son olarak Tayfun için Rize Artvin Havalimanı'ndan yeniden test atışı gerçekleştirildi. Tayfun'un test atışı esnasında Rize Artvin Havalimanı'nın içerisinde ve etrafında yoğun güvenlik önlemi alındı. Ardından ise Tayfun füzesinin test atışının Rize ayağı başarı ile tamamlandı. Füzenin kaç kilometre mesafeye gönderildiği ile ilgili bilgi verilmedi. Genellikle 300 kilometreye kadar olan balistik füzeler taktik balistik füze, 310-00 kilometre arasında menzile sahip balistik füzeler ise kısa menzilli balistik füze olarak tanımlanıyor. Balistik füzelerin imha edilmesi, atmosfere girdikten sonra elde ettikleri hız sebebiyle çok zor. Bu sebepten ötürü uzayda, yani hedef yönelmeden önce imha edilmeleri gerekiyor. Bunun için de antibalistik füzeler mevcut ancak onlar da çok yüksek birim maliyete sahipler. Ayrıca uzayda imha edilmeleri için çok gelişmiş sensör ağı gerekiyor. Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya başta olmak üzere oldukça az ülke antibalistik füze teknolojisine sahip.